CHP'deki değişim tartışmalarına ilişkin son açıklama Bülent Kuşoğlu'ndan geldi. Kuşoğlu, değişim yok dedi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultayda yeniden aday olacağını söyledi. Değişim tartışmaları derinleşiyor. CHP karmaşık günlerden geçiyor. Herkes değişim çağrısı yaparken Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu seslere kulak tıkıyor. Kılıçdaroğlu'nu destekleyen sadece yakın çevresi var. Onlardan biri olan Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun değişim ve yeniliğin öncüsü olduğunu söyleyen Kuşoğlu, %48 aldık. Hiç kolay olmadı. %48'i 51 yapabiliyorsak bu değişimdir. Benim değişimden kastım budur. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da kastı budur. Şu anda kitlelerin beklediği değişim de budur. 48'e 51 yapacak olan kişi ya da kişiler önce adayım desin. Gelsin, nasıl yapılacağını göstersin, o koltuğa otursun ifadelerini kullandı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuk sevdalısı olmadığını ifade eden Bülent Kuşoğlu, Kemal Bey hiçbir zaman ben bu koltukta devamlı oturacağım, bundan sonraki dönemde de adayım demiyor. Değişim, yenilenme tamam ama ne yönde, nasıl, kimlerle? Sadece yarım ağızla Kemal Bey gitsini anladık şimdiye kadar değişim taleplerinden. Sadece Kemal Bey gitsinin bir anlamı yok. Partili de bu bakışı benimsemedi zaten, şeklinde konuştu. Kuşoğlu iddialı bir çıkış da yaptı. Kemal Bey bırakırsa parti kaos yaşar, dedi. Kuşoğlu, Kemal Bey 28 Mayıs akşamı ben bırakıyorum, ne yaparsanız yapın deseydi, bugün parti çok büyük bir kaos yaşardı. Bu büyük bir haksızlık olurdu partiye karşı. 48'e kadar çıkarılmış olan muhalefet hareketine de saygısızlık olurdu ifadelerini kullandı. İstifa çağrısı yapanlara, çekil çağrıları yapanların bir lideri olması lazım. Gelip bu partiyi nasıl yöneteceklerini, kimle yöneteceklerini, nasıl %51'e ulaşacaklarını göstermeleri lazım diyen Kuşoğlu, Kemal Bey aday olur ama yerel seçim sonrasında yeni bir değerlendirme yapar, dedi.
Ve Kesmetepe Belde Belediye Başkanlarımız.